Wonder why you came. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the
Merhaba arkadaşlar, ÜÇKaFADAN Tr kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size bir kanal tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Kanalı yeni açtık. Zaten isminden de belli, 3 kişiyiz. Arda benim, Tahir kuzenim, Muhammed de arkadaşım. Arkadaşım. Konuşamadım. Bu bizim Facebook sayfamız arkadaşlar. ÜÇKaFADAN Tr yazınca zaten çıkıyor. Bir de şunu da söyleyebilirim, şu an hiçbir şey yok. Çünkü bunu da yeni açtık, kanalı da yeni açtık. Bir de bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bana nasıl desem, yani YouTube kanalı açma, kanalı açmak duygusu Burak Oyun'dan ve Enes Batur'dan geldi. Onlara çok teşekkür ediyorum bu videoyu izliyorlarsa. Yani çok teşekkür ediyorum. Onları içten seviyorum. Ya Enes Batur'un NDNG değil bu. Bu vlog yüklediği kanal. O zaman şunu göstereyim. Bir de arkadaşlar sorularınız olursa bana sormayı unutmayın. Sorularınız falan olursa bana söyleyin. Ben size yardımcı olurum. Bugün biz zaten bir aile kuracağız. Yani bugünden itibaren bir ailemiz olacak arkadaşlar. Yani herkesin olduğu gibi bizim de bir ailemiz olacak. Başka göstereceğim bir şey yok. Bugün Cuma arkadaşlar, okulların tatili 4 Aralık. Bugün bu videoyu atacağım. İşte editleyip meditleyip hep bu videoyu atacağım. Peşinden bir de fotoğrafları nasıl yazılır Paint'ten de yapılıyordu o. Ama ben Paint'i tercih etmiyorum. İşte ben Photoscape'i daha çok tercih ediyorum. Benim bilgisayarım şey kaldırmadığı için Adobe Photoshop CS6'yı kaldırmadığı için onu kullanamıyorum arkadaşlar. Yeni bilgisayar alacağım. Zaten bazı YouTuber'lar işte bilgisayarların markalarını vermiyorlar. Bunu çok merak edenler oluyorsa ben vereceğim. Alırsam ya şunlardan alabilirim. Şu, ama bu çok, yani parası çok değil. 306 16 GB mı ne RAM'i var bunun arkadaşlar. Yani çok şık bir tasarım falan da var. Gördüğünüz gibi 306 lira. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Bugün sizlerle beraber bir aile kurduk. Bu şey için, kanal için elimizden geleni yapacağız. Sizi mutlu edeceğiz arkadaşlar. Yani hiçbir zaman sizi üzmeyeceğiz. Üzmemeye çalışacağız. Siz bizi ne kadar beğenirseniz sizleri biz de o kadar seveceğiz. Yani illa beğeneceğiniz bir şey diyor yok yani. Biz bu kanalı ne için kurduk? Sizleri mutlu etmek için kurduk. Sevinmeniz için, eğlenmeniz için kurduk. Ben bu kanalı bu yüzden kurdum. İlerleyen videolarda umarım yine beğenirsiniz beni. Kutu açılım videosu falan da gelecek. PlayStation 3, GTA 5 gelecek. Yani iyi oyunlar gelecek. Ben onu söyleyeyim. Ekipmanlarımı tanıtacağım. Kullandığım ekipmanları. Şu an ekipmanlarım kötü. Şu an dandik şeylerle takılıyorum. Ama bilgisayarım iyi şu an ki haline göre. Neyse arkadaşlar. Bugün kurduğumuz aileyi arkadaşlar kurduk. Yani kurabileceğiz mi daha belli değil. Bugünden itibaren arkadaşlar sizleri mutlu etmeye çalışacağız. Videoyu burada kapatacağım. İlerleyen videolarımda ve bu videoya ve bana abone olmayı unutmayın. İyi günler.